Selam dostlar, beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat artışı yaşandığı görülüyor. Özellikle gram altının bin T L'nin üstüne çıktığı gözlerden kaçmıyor. Sizce yazın gelmesiyle gram ve çeyrek altında daha çok artışlar olacak mı? Sizce altın fiyatları düşecek mi yoksa bir anda zirve mi yapacak? Yorum kısmında değerli görüşlerinizi bekliyoruz. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin altı yüz altmış üç T L'den alış işlemi gerçekleşirken bin altı yüz altmış üç T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın iki bin yedi yüz yetmiş dört T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin sekiz yüz on iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın beş bin beş yüz kırk dokuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken beş bin altı yüz yirmi beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın on bir bin seksen T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bir bin yüz doksan sekiz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını on bir bin üç yüz seksen bir T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bir bin beş yüz elli üç T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın on bir bin üç yüz seksen yedi T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bir bin dört yüz doksan beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik bin yüz yirmi sekiz T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin iki yüz elli üç T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin altı yüz kırk altı T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise bin dokuz yüz on dört dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.